Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım arkadaşlar. Bugün sizlerle Farming Simulator iki bin yirmi iki Roleplay hayatından bölüm yirmi sekizle beraberiz arkadaşlar bugün sizlerle. Evet arkadaşlar, on sekizinci tarlayı on sekizinci tarlayı demişim. Arkadaşlar bugün sizinle yani konu içeriğimiz arkadaşlar, e, tarla aldım arkadaşlar. Mısır tarlası aldım. Evet, bir de mısır, e, kesicilerini aldım arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber biçerimizle mısır kesicisini bayiden alalım. Ondan sonra tarlamıza geçeriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mısır hasatımız da başlamıştır. Bunu da buradan duyurmuş olayım arkadaşlar. Şuradan da arkadaşlar römorklarımızı alalım. Ee, birisini alalım o zaman. Diğeri dolu, doluymuş. İkisi de doluymuş arkadaşlar. Bunlar ne yapalım, ne yapalım. Bunlar şimdi dursun arkadaşlar. Traktörle bakarız zaten. Sıkıntı olmaz. Onları dökecektik ama unutmuşuz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar mağazamıza geçelim. Burada da var arkadaşlar. Bu mısır, mısır tarlasını aldık ama arkadaşlar bu mısır tarlasından inşallah iyi verim alırız ki arkadaşlar biz de biçerimizi değiştiririz. İnşallah nasip olursa değiştirmek isterim arkadaşlar. Arkadaşlar ben unuttum ama sizler unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız. Şöyle.
Arkadaşlar diğer tarlayı neden bekletiyorsunuz sun diyenler olabilir. <clears throat> Diğer tarlayı arkadaşlar zeytin dikesim var. Yani biraz zeytin hasadıyla uğraşmak istiyoruz arkadaşlar. İnşallah girebiliriz. Şöyle Allah bismillah. Dedirmeyelim, dedirmeyelim. Evet arkadaşlar şöyle mısırımızı mısırımızı biçmeye gidelim arkadaşlar yavaştan. Ucunu takmadan arkadaşlar. Arkadaşlar her videomda söylediğim gibi kanalımıza destek olun arkadaşlar. Daha kalan kanalımız küçük. Küçük olduğu için de arkadaşlar ne para kazanma açık arkadaşlar. Ne o açık ne bu açık. Yani hiçbir şey açık değil arkadaşlar. Ama sizlerin yardımıyla inşallah bunları da başaracağız arkadaşlar. Hedefim arkadaşlar şu an beş yüz abone ve iki bin saat arkadaşlar. Ondan sonra da hedefimiz bin saat, bin saat demişim. bin abone, dört bin saat arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar az kaldı. Ve gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar ben başlayacağım ama şu ilk önce şu şeyleri takalım. Şöyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir saniye. Şöyle bir ekran görüntüsü alalım arkadaşlar. Başladığımıza dair. Neyse. Şu taraftan alalım. Burada şey var ya arkadaşlar. Neyse şöyle bir essek eziliyor mu? Tamam, onlar da kalsın. Yapacak bir şey yok. Şöyle hemen. Evet arkadaşlar, başladığımıza dair. Şöyle. Nasıl çekelim? Ya ileriden çekelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle içine geçelim. İçi de böyle arkadaşlar. İçinden de böyle bir ekran sunuyor bizlere. Hı. Şuradan arkadaşlar bir saniye. Burası olabilir işte. Şöyle arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Lütfen bir saniye. Şöyle bir ekran görüntüsü alalım. Evet arkadaşlar. Devam edebiliriz. Sıkıntı yok. Vallahi buradan böyle gideceğiz. Yeni gelen arkadaşlar için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmasın. Lütfen ama lütfen arkadaşlar. sekiz. Evet arkadaşlar şöyle. Yani iyi ki arkadaşlar bir mısır tarlasını almışız. İnşallah iyi verim çıkacak diye düşünüyorum arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar. Biraz geri gelelim. Geride kalmasın. Yani para verdik sonuçta arkadaşlar tarlaya. Ön taraftan parlama yapıyor. Sıkıntı yok. Şöyle biraz geri gelelim. Tepelemeden. Ama arkadaşlar gerçekten YouTuber olunca direksiyon setini falan alacağım arkadaşlar. Pardon arkadaşlar da. Ee, evet yani dediğim gibi arkadaşlar, YouTuber olursam direksiyon setini alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar dediğimiz gibi Kasım ayında F S yirmi beş çıkacaktı. F S yirmi beşi sizlerle beraber oynayacağız arkadaşlar. Hiç kuşkunuz falan olmasın. Ben nasıl şu an F S yirmi ikiyi oynuyorsam o zaman da gelince F S yirmi beşi oynayacağım arkadaşlar. Doldu arkadaşlar. Şöyle traktörümüze geçelim. Bu da burada taş toplarken kalmış. Ben arkadaşlar böyle tarlada koymuyordum ama nasıl olduysa bir anda kalmış. Ben yoksa böyle malzemelerimi o, o, olmadık yerlerde koymuyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye.
Şu römorklarımızın içine dökersek. Evet arkadaşlar, bu taş toplayıcı makinesi falan diyenler olabilir. Ee, bir önceki bölümümüzde izleyebilirler arkadaşlar. Ne oluyor bak. Buna da ya. Bu belediye şey de var ya. Buranın muhtarı da hiç ne bizim köye bakıyor arkadaşlar ne de bir şey yapıyor. Bunu aracı burada koymamız lazım. Ne basıyorsun ya? İşimiz var, görmüyor musun bizim burada? Sen şimdi burada bas kornuya. Ya. Pislik herif diyeceksin ya. Şöyle arkadaşlar. Bir saniye bekle. Ben döneyim. Sen sonra ilerlersin. Evet arkadaşlar, yine bunları götüreceğiz. Ha doğru çıkarttık. Ben çıkartmadım diye hatırladım arkadaşlar. Hiç kusuruma bakmayın. Arkadaşlar evde iki tane motorun olması gerekiyor böyle durumlarda. Lazım. Bilerek buradan geldim arkadaşlar, daha kısa sürsün diye.
Yulaf kabul edilmez diyor. Ben bunu nereye dökeyim ya? Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz da buraya kadardı. Bizi izlediğiniz, bizi izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.